Vallahi ve tabi tabi da koyka.
Tatlım seni
Seni hiç anlamıyorum şu anda.
Giyme boğazını zonu.
<laughs> Sen Kürtçe konuşuyorsun ve ben seni anlamıyorum.
Sen Kürdi konuşuyorsun, seni hiç anlamıyor aşkım.
Belki mi?
What is?
Ha bana dur, bana ne yapacakmış? Hani makarna?
Tamam, nerede yapacağım?
Ha. Tamam bekliyorum.
Ay ay.
Son PK'dır, son PK bekle, gel gelecek makarna yiyecek.
Şöyle hey.
Kazanmayacak zaten.
Ha.
Ya Allah sana.
Ke be beya beya reka reka.
Kürtçe küfür etmiyorsun değil mi bana?
Ona kipi cay, ona kipi cay.
Küfür değil değil mi? Sana yakışmaz çünkü.
Bak bak sakallar beyaz olmuş, ayıptır.
Sana yakışmaz yani.
Vallahi yakışmaz. Vallahi mit de mit.
No go.
Paşa gel.
Arkadaşlar bonus görevi.
Gel koş.
Seni bekliyorlar, git makarnaya.
Vurun vurun diyor.
Bari Engin abla.
Vurun.
Aygi sen sayma aygi. Sen çoğu hoti.
Gel ahi hoti bu.
Ama hoca hoca şafakçı molota oğlu.
Oo 7 tane gül lazım.
Xiyota madriga agini obi.
Oğuzhan
Sen sayma. Ama ceci riyayi.
Boş gel amca da çok halat. Gel.
Sadık sana aslan atacakmış Merve. Sadık.
Yeka yeka.
Hadi son bir tane.
Tamam. 2.
Hacer çire ne Hacer hadi.
Ne?
Arkadaşlar neden o kelimeyi yazıyorsunuz?
O ya ula hiç meni de hoca boşunu avaya.
Gel bu.
Boşunu meni avaya. Ben hiç çepici ayıp var be anlaşı.
Ay halim bu fatih yota ya.
Sadece anlıyor musun dedim.
Bu Ramazan idi.
Arkadaşlar bakın.
Ama Ramazan on bir petoy.
Jetonu olanlar şimdi basmasın. Eldiveni kullanma abi, eldiveni kullanma. Bak bunlar pusuda. Vallahi bunlar pusuda.
Ne gel ola day.
Bakın hadi.
Eyvallah eyvallah.
5 kat, 8 kattır he.
eyvallah.
Ne 8 kata gel hala 8 kata.
Eyvallah.
Varsa 8 katıdır. Çiğer teşekkürler. Efe teşekkürler. Hadi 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 jetonu olmayanlar çift tıklasın.
Gel gel.
Kimse size teşekkürler. Kuro de ne hele pusuye maviken de çel mahkem bizi de kuro. Bizi bernadın.
Ben nerede?
Bizi bernadın. Bernadın ve bernadın. Bernadın ve bernadın. Ve.